Koray Güzel.
Ben seni senle sevdim. Koca bir ömrün özlemiyle, içimdeki çocuğun en sevinçli haliyle, hesapsız, kitapsız, umarsız sevdim. Sol yanımda olmanı, varlığınla inancım olmanı sevdim. Ey yar, gecelerimi düşlerine köprü yaptım. Her gece olduğu gibi bu gecede yine gönlünün dergahına demir attım. Gönlümde name olup, dilime gazel olup düşmeni sevdim. Dizlerinde uyumayı, gözlerinde varoluşunu sevdim. Ben seni Allah'a olan sonsuz inancım kadar sevdim. Bazen gurbetim oldun sol yanıma. Hüzünlü bir şarkı gibi süzüldün gözlerimden mısralarıma. Ben senin mısralarımda varoluşunu sevdim. Kendime okutmadan ezbersiz sevdim. Kaybettiğim yollarımda hep sen vardın. Ve aslında ben sana hep yardım. Bana yar oluşunla vardın. İçimi alevlendiren ateş olmanı, yaktığın ateşte var olmanı sevdim. Hüznü, acıyı ve ayrılığı içinde sen varsın diye sevdim. Kavgamda varoluşunu aynı savaşta gönlünde şehit düşmeyi sevdim. Ve yeniden doğup gözlerinde ölmeyi, ölümü bile senli sevdim. Ölümü bile senli sevdim. Senli sevdim. Senli sevdim.